Tekrardan merhaba. Alt alanlardan kısaca bahsetmiştim. Şimdi klinik psikolojiyle devam edeceğiz. Daha detaylı bir şekilde. Klinik psikoloji insanların duygusal, bilişsel ve davranışsal sorunlarını anlamaya, değerlendirmeye ve çözüm yolları geliştirmeye odaklanan bir psikoloji dalı. ODTÜ Psikoloji lisans programında klinik psikoloji dersleri yalnızca teorik bilgiyi aktarmakla kalmaz. Aynı zamanda vaka analizleri, gözlem uygulamaları ve saha çalışmalarıyla öğrencilerin pratik becerilerini geliştirmeyi de hedefler. Burada daha çok hani akademik olarak ilerliyor ama yine de uygulamalı kısımları da oluyor tabii ki. Bu alanda dersler genellikle depresyon, kaygı bozuklukları, travma, stres, uyum sorunları ve davranış bozuklukları gibi konularda e, yoğunlaşır. Bunun yanında psikoterapi modelleri, danışmanlık yaklaşımları, etik çerçeveler ve klinik araştırma yöntemleri de öğrencilerin öğrenim sürecine dahil. Klinik psikoloji ilgi duyan bir öğrenci olarak ODTÜ'de başarılı olmanın temel yollarından biri empati ve gözlem becerilerini erken geliştirmek. Derslerde verilen vaka çalışmalarına aktif katılım göstermek, bir olayın danışan açısından nasıl algılandığını anlamak için kritik bir deneyim sağlar. Örneğin bir öğrencinin vaka analizi sırasında bir depresyon hikayesi üzerine düşünmesi, onun sadece davranışı değil, aynı zamanda yaşanan psikolojik süreçleri de kavramasına yardımcı olur. Yani bu çok basit bir örnek ama gerçekten etkili. Bu tür analizler teorik bilgiyi pratiğe dökme yeteneğinizi güçlendirir ve ileride klinik ortamda çalışırken danışanlara, danışanlarla etkili iletişim kurabilmenizi sağlar. Tavsiye olarak bu alanın dersleri takip ederken kendi kişisel farkındalığınızı arttırmayı ihmal etmeyin. İnsan davranışını anlamak kendi duygusal tepkilerinizi gözlemleyebilme becerisini de gerektirir. ODTÜ'deki uygulamaya dayalı eğitimleri almak, öğrendiklerinizi pekiştirmenin yanı sıra saha deneyimi kazanmanızı sağlar. Klinik psikoloji mezunları için hani bu alandaki deneyimler terapötik müdahaleler, psikolojik danışmanlık ve araştırma alanlarına geçişte büyük avantaj sağlar. Derslerde vaka çalışmaları ve uygulamalı ödevleri bir fırsat olarak değerlendirin. Öğrendiğiniz kavramları kendi günlük yaşam deneyimlerinizle bağdaştırmaya çalışırsanız daha kolay öğrenebilirsiniz. Ama bu kısım yani aşırı yapılmasını tavsiye etmem. Çünkü sonra hastalık hastası olup her şey sizde ve çevrenizde var sanabiliyorsunuz. Ayrıca klinik psikoloji mezuniyet sonrası kariyer için temel bir alan olarak da kabul ediliyor. Çünkü burada edindiğiniz beceriler hem araştırma hem de uygulama tarafında oldukça işlevsel. Son olarak da ODTÜ'de bu alanla ilgili çok bir uygulamalı alan bulamayabilirsiniz dediğim gibi. Çünkü ODTÜ daha çok akademisyen ve araştırmacı yetiştirme yönelik program yapıyor. Bir de ODTÜ'nün yüksek lisans klinik psik- psikoloji programı psikanaliz üzerine, yani özellikle Lacanyan psikanaliz üzerine. Bunun da bilincinde olun.